Ya ekonomik durum işte malum ortada. Yani şu anda bayramdan sonra ben evime ekmek sağlam götürüyorum diyen küçük esnaf yok. Bunun da böyle olacağı belliydi. Bir 31 Mart seçimleri geçirdik. 31 Mart seçimlerinde hangi parti olursa olsun A, B, C önemli değil. Dağıttılar, verdiler. Kasalar boş. E zaten kasa boştu. Daha da boşalttılar. Kazanacağını veya kazanmayacağını hiç düşünmediler. Dedi ki kazanırsam zaten benden hesap soran yok. Belediyeler mesela belediye konusunu söyleyeyim. Sayıştay denetliyor. Sayıştay belki yani aldığım arkadaşlardaki duyumdan 10 yıldır belediyeleri denetlemiyor. Denetlenmeyen bir birim ne yapabilir? Ticaret ve Sanayi Odası fiyat denetimi yapıyor. Yani geliyor etiketler asılı mı? Sağ olsun. Ama bu değil. Etiketi inceleyecek. Atıyorum su 5 lira, öbür yerde 10 lira. Çıkar kardeşim faturasını. Sen niye 10 liraya veriyorsun? Sen kaç alıyorsun bu suyu? 5 liraya alan 1 liraya alıyorsa 10 liraya alan da 1 liraya alıyor. Fark eden bir şey yok ki. Etiket açmak sorun değil. Asgari ücrete zam gelsin. Asgari ücrete zam geldiğinde otomatikman fiyatlara yansıyor. Bugün mazot 42,5 seviyesindeydi. Şimdi 44,5 seviyesinde. Bu her şeye lanse olacak. Kola içen adam hayatında kola içmediği gün mümkün değil olamaz. Çünkü nikotin alışkanlığı vardır. Şimdi ambargo konmuş, getiren tüccar birkaç tane 400 liraya 24'lük kola şu anda 480-490 lira. Yani ambargo kara borsacılara yaradı. Şekere herhangi bir devlet tarafından zam yapılmadı. 1220 lira olan Ramazan'daki şeker şu anda 1 milyar 470 milyon 50 kilo. Denetimin incelemesi yani fiyat etiketine bakarak değil, faturaları inceleyerek denetleme çıkacak. Kar haddi nedir? Alış nedir? Kar ne kadar konmuş? Olay bu. Yani alım gücü olan adama hiç bunlar lanse olmuyor yani aksettirmiyor ama alım gücü orta tabaka dediğimiz tabaka bitmiş durumda. Fakir zaten yok. Fakir öldü. Fakir yok. Zengine zaten şimdi bütün herkes ne yaptı? Bir döviz krizine girdik. Dövizler yükselmesin, faizler artmasın diye. Şimdi ne oldu? Bütün millet yatırımı kalktı, bankalara yaptı. Piyasada sıcak para yok. İnanın siftahsız kapatan ben esnaf tanıyorum çarşıda. Kiracısı var, yani mülk sahibi kendi mülkü diye eve siftahsız mı gidecek? Bunun ekmeği var. Yavan ekmek ise bugün bir eve sadece gün tane 10 tane ekmek girse 80 lira bunun yalnız ekmek parası ya. Yalnız ekmek parası. Bunun yoğurdu var, peyniri var, sütü var, sebzesi var, eti var. Bir kilo et 500 lira. Nereye gidecek bu? Nereye kadar?